Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta, Minecraft Java Edition'da sizlere yeni bir datapack tanıtacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi datapack'i e, tanıtmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar e, datapack'in şöyle göstereyim size. Ben on modu şey e, peki. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl çalıştığına ve ne işe yaradığına hemen geçelim. Öncelikle arkadaşlar saati almak için, bu arada oyunda bir drop girdi, tamam. Ee, saati almak için arkadaşlar envanterimizden zümrüt alıyoruz. Zümrüt şu. Demir alıyoruz. Demir bloğu alıyoruz arkadaşlar burada. Demir bloğu. Ve e, yıldız alıyoruz arkadaşlar. Netherite yıldızı. Yıldız. Bakın burada. Netherite yıldızı. Şimdi bunları e, galiba sırası fark etmiyor ama siz yine benim gösterdiğim şekilde atın. Yani öyle geliyor. Yıldız, demir bloğu, zümrüt. Bakın yok oldular ve gök, gökyüzünden bir şey düşüyor. Bakın demir bloğu şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun içinde arkadaşlar Omnitrix var. Yani saatimiz var. Şöyle ama biraz oyunun sesini bir kısayım. Size fazla gelmesin diye. Zaten ses önemli değil. Ee, burada gördüğünüz gibi bir saat düştü arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Şu toprağı atalım. Bunu alıyoruz. Ve e, bunu kullanmak için arkadaşlar bunu ikinci elimize almamız gerekiyor. Onu da alıp F'ye basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi el değiştirebiliyoruz F yardımıyla. Ama şunu bir atalım. Kafamız karışmasın bir dakika. Şunu bir at. Bunu aldıktan sonra F'ye basıyorum bir kere ve gördüğünüz gibi öteki elime geldi. Yani diğer elime geldi. Sağ elime. Pardon, sol elime. Ee, şimdi bunu kullanmak için sağ tıklıyoruz ama burada değil. Bakın. Slotları görüyorsunuz değil mi? Şu aşağıdaki arkadaşlar. Bizim bakın şu tekerleği çevirdiğim yer slot. Buradan dokuzuncu slota, yani en sona geliyoruz. Ve bir kere sağ tıklıyoruz sadece. Farenin sağ tuşuna basıyoruz yani. Bir kere basıyoruz ve gördüğünüz gibi ateş topu, dört kol, gri madde, yıldırım gülle, ee, elmas kafa. Yok, elmas kafa değil de o galiba. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi uzaylılarımız var arkadaşlar. Bunlara dönüşebiliyoruz, onu da anlatacağım. Bu arada burada gözükmüyor sanırım. Ay gözüküyor. Bakın kolumuzda da gözüküyor değiştirdiğim zaman. Neyse şimdi ee, nasıl dönüşeceğimize geçelim. Mesela ateş topundan başlayalım. Bu arada arkadaşlar bütün uzaylıları tek videoda anlatamayacağım. Bunu part part yapacağız. Mesela bu part bir olacak. Aynı Pojav Launcher'da yaptığımız gibi. O şekilde yani. Şimdi e, bunu elime alıyorum. Sağ tıklıyorum ki ateş topu. Dönüşmek için shift'e basıp, yani Z bende. Eğilip arkadaşlar sağ tıklıyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi biraz kastı. Çok kastı. Ama gördüğünüz gibi ateş topuna dönüştük arkadaşlar. Tabi datapack olduğu için şöyle sıkıntılar sıkıntılar olabiliyor. Bir dakika, onu şöyle göstereyim. Bakın şöyle fareye falan şey yaptığımız zaman e, karakter yukarı falan kalkıyor. Bu datapack olduğu için arkadaşlar, karakter yani karakterin modellemesi datapack olduğu için böyle oluyor. Ama çok da önemli değil bence. Şimdi özellikleri kullanmak için arkadaşlar her uzaylıda bu aynıdır. E, slotlar dokuz, sekiz ve yedi. dokuz, sekiz, yedi yani şu üç slot. Bunlar da arkadaşlar güçlerimiz olur. Yani karakterin özellikleri olur. Mesela dokuzuncu slotta eğilirsem uçuyorum. Gördüğünüz gibi uçuyoruz buna basarsak. Biraz kasıyor, bunu yapmayalım bence. Böyle ateşler çıkıyor aşağımızda da böyle e, ayaklarımızda bakın. Yürüdüğümüz zaman. Neyse. sekizinci slot arkadaşlar ateş topu. Şöyle. Bakın patlıyor bu. Görmüş olduğunuz gibi patlayıp ateş atıyor. Eğer eğilip atmazsak, bakın eğilip attığımızda ateş topu atıyordu. Eğer eğilip atmazsak yakıyoruz. Bakın. Eğilip at, sağ tıklarsak yani bu güçleri sağ tıklayarak kullanıyoruz bu arada. Bakın yakıyoruz. Bu arada her uzaylı da aynı değil galiba o güçler. Arkadaşlar sağ tık sol tık. Neyse. Onu ayarlarsınız zaten, öğrenirsiniz oynadıkça. Ve e, dokuzuncu slotta dediğim gibi uçuyorduk zaten. Bunun başka özelliği yok galiba. Bu var mıydı? Bu yoktu. Bunun yok, özelliği yok. Bu bu kadardı. Bu arada üstte gördüğünüz gibi bir bar var arkadaşlar. Bakın orada Omnitrix Time yazıyor. Yani zamanı yazıyor Omnitrix'in. Omnitrix bu arada saatin adı. Neyse. O süre dolduğu zaman biz kendi insan formumuza geri dönüşeceğiz. Onu bekleyelim şimdi. Videoyu durdurmayacağım çünkü e, dönüşmeyi göstermek istiyorum. Bu arada saatin alışını isterseniz bir daha gösterelim. Zümrüt alıyorduk. Bakın zümrüt alıyoruz. Demir alıyoruz. Bu arada e, modun kurulumunu da, yani datapack'in kurulumunu da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ya da bu videoya e, kaç like isteyelim? altı like geldiği zaman e, şeyi çekeceğim. Nasıl kurulduğunu çekeceğim ama abim şimdi on beş tatil olduğu için abim bizde. O da eğer giderse çekemem. Yani kısa bir süre içinde çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi bir de sırayı değiştirelim. Mesela yıldızı atalım. Zümrüt alalım, atalım, sonra demir bloğu atalım. Evet, her türlü geliyormuş. Görmüş olduğunuz gibi düştü. Bu arada evet, süremiz bitmek üzere. Onu da bir gösterelim nasıl dönüştüğümüzü.
Oyun kastı biraz. Uçmayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde dönüştük. Ve Omnitrix'in de bir şarjı var arkadaşlar. Bakın kırmızı şu anda. Bunu kullanamıyorum şu an. Sağ tıka basıyorum ama kullanamıyorum. Bunu beklememiz gerekiyor. Ya da yenisini de düşürebiliriz galiba. Öyle de oluyor. Bakalım bir. Bu attığımız meteor neredeydi? Biz yenisini atalım. Hemen hızlıca. Ee, zümrüt. Hemen demir. Evet, şarjı doldu zaten. Yıldız. Biz yine envanterimizde bulunduralım bunları. Ee, şimdi ateş topunu gösterdik. Sıradaki uzaylıya geçelim. Şunları bir atalım, burada dursunlar. Belki kullanırız. Tekrar dokuzuncu slota geliyorum. Zaten oradaymışım. Bir kere sağ tıklıyorum. Bu arada orada kırmızı gözüktü. Ha, güzeldi. dört kol. Hemen eğilip sağ tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi dört kola dönüştüm. Bunun modelimizi bayağı iyi bence. Bir sabah yapayım arkadaşlar. Daha rahat görelim. Tamam. Şimdi bunun özelliklerine gelecek olursak dokuzuncu slotta şöyle bir özelliği var. Eğildiğimiz zaman bunun bu arada bütün özelliklerini eğilerek kullanıyoruz. Yani sadece şunu eğilerek kullanmıyoruz. Bunu. Bu da ileri püskürtüyor. Hava ee, şey yapıyor. Hani kollarını dört kol, Ben ten izlediyseniz bilirsiniz. Dört kol, e, dört koluyla birden yani ellerini çarpıştırdığı zaman bir rüzgar etkisi yapıyor. Onu nasıl anlatayım size? Yani dört kolun özelliği bu diyelim. Böyle fırlatıyor. Burada oyunun sesi bana çok fazla geliyor. Umarım size de çok gelmiyordur ama kısmıştım. Birazcık daha kısalım. Tamam. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunun özelliği ise arkadaşlar, eğildiğimiz zaman bir şey değişmiyor galiba. Yok. Neyse. Bunun e, sekizinci slottaki özelliği, eğildiğimiz zaman, bakın eğiliyorum. Eğildiğim zaman uçuyorum. Yani zıplıyorum gibi düşünün. Basılı tuttuğum zaman bakın gördüğünüz gibi uçuyorum. Ve sekizinci kaç oldu? dokuz, sekiz, yedi. yedinci slotta. yedinci slotta arkadaşlar e, bakın şöyle bir şey yapıyor. Z'ye basıp basılı tutup bırakıyorum ve şu an zorluk e, barışçıl, hemen kolay alayım onu. Bakın shift'e basıp bırakıyorum ve bir patlama yapıyorum. Aşağıda creeper spawn oluyor. Hatta bunu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Game rule e, false. Bakın.
Bir dakika, bunu açmam gerekiyordu sanırım. Soru. Şimdi bakalım. Aynen. Creeper patladığını da, patladığını da buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın. Şuradan bir çıkalım. yediye geldim tekrar. Shift'e basıp bıraktım ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir etki yaptım. Yani bu ee, Creeper spawn ediyor aşağınızda eğer Z'ye basıp bırakırsanız, yani Shift'e basarsanız, ben de Z. Bu şekilde dört kolon özelliği de bu şekilde. Şimdi süremizin bitmesini bekleyelim ya da şunları atıp yenisini alabiliyor muyuz onu da deneyelim. Şunları bir alalım. Mesela bir atalım bakalım yenisini kullanabiliyor muyuz uzaylıdayken. Ee, gelmedi. Heh. Allah. Kafama düştü. Şimdi bakalım kullanabiliyor muyuz? Kullanabiliyormuşuz. Tamam, o zaman diğer uzaylıya geçelim. Gri madde. He, dönüşemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi chatte bir yazı çıktı. Uzaylıdayken dönüşemiyorsun. Dönüşemiyormuşuz arkadaşlar. Neyse, bunun ikinci partını da gösteririz arkadaşlar. Gri maddeden devam ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı... Bir dakika. Ee, uzaylı dönüşümlü çıkış yapayım dedim. Normale döneyim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.